Günaydın anne.
Günaydın anneciğim.
Biliyor musun? Rüyamda bir sürü APHMAU gördüm aşkım.
Ya. Çok mu seviyorsun APHMAU oyuncakları?
Evet.
Hmm, nasıl bir rüyaydı acaba? Bir sürü müydü?
Evet, on milyon tane.
Alparslan.
Evet.
Gel bakalım.
Anneciğim, teşekkür ederim.
<laughs> Öpücük alabilirim. Bunlar ne? Yapmaların gelmiş. Oo, kaç tane? Bir sürü. Açalım mı?
Anne, Bonika abla bunu biliyor musun sen?
Bilmiyorum.
Bu neyle başlıyor?
İlk sen mi açacaksın ben mi?
Ben aç.
Peki.
Anne bana mı çıktı?
Hmm, pembe bakayım. Peki en çok hangisini istiyorsun?
Arkasında ne var anne?
Onlar değil bunlar. En çok hangisini istiyorsun? Bu. Ben de bunu istiyorum.
Ama,
<laughs> Renkli olanı. Sıra bende mi? Ben de açayım mı?
ama ben bulmaya çalışmam gerekli.
<laughs> Peki hepsini sen mi açacaksın?
Sen de aç o zaman ikincisini.
Hadi ben bekliyorum. Sen aç bakalım.
Burası biraz zor açılıyor anne.
Yardım ister misin anneciğim? Diğer taraftan dene istersen. <laughs> Onu ben açayım. Sen başka bir tane aç. Ben de bunu açayım mı?
Hı.
Ay bunun çıkmasını çok istiyorum ben de. Ah. Yeşil. Ay bu da çok tatlı. <laughs> Gördün mü?
Benimki de donat.
Aa, ona benziyor ama aynısı değil.
Evet. Donat mı?
Harika, evet çok tatlı değil mi? Sen pembe donat çok seversin.
Evet. Donat değil bu. Bu donat.
Kağıtlarımız aynı. Kağıtları açmamıza gerek yok. Ah sen önce aç. Ben sana kağıdı açayım o zaman. Bakmak istiyorsun. Bak aynısı. Gördün mü? O yüzden bunları açmana gerek yok hepsini.
Ben?
Aa, gördün mü? İki tane oldu. <laughs> Ya.
Bir benim, bir senin. Bir benim, bir senin.
Hmm. Ha, bu bunun aynısı değil ki.
<laughs> Şaka yaptım anne.
Bunlar farklı. Ya. Hadi bakalım.
Şey, hadi açsana kendini.
Hadi renkliyi bul. Alparslan.
Ben de renkli istiyorum.
Ucunu ben açayım, devamını sen aç.
Buradan açacaksın. Gel şuraya.
Aa! <laughs>
Bir benim, bir senin. Bir benim.
Tamam, sepette kalsın hepsi, hadi bakalım. Devamını aç. Ben renkliyi bekliyorum hala.
Ben de renkli bekliyorum. Acaba bir...
Acaba? Oo, üç <laughs> tane oldu. Gördün mü?
Dur, çok olacak. Bunlardan bir kule mi yap?
Ya, kule mi yapalım bunlardan? Renkli yine çıkmadı.
Of ya.
<laughs> İki tane oldu bundan değil mi?
Buradan açamıyorum. Buradan açtım.
Of, yine çıkmadı Alparslan.
Donat.
Donat. Kaç tane var donatın? İki tane de donatın oldu. Sonuncu ben açayım mı?
Ama çok güzel.
Ama açayım.
Baksana ikincisi.
Çok istiyorum ya.
Neyse bir şey olmaz anne ya. Açarsak çok güzel oluyor.
Of, yine çıkmadı.
Ama bak hepsi renkli gibi.
Evet, rengarenk. Bunlar da var. <laughs> Bunun da şapkası var, gördün mü?
Hı hı. Ama başka kal.
O zaman bakalım iki tane mi? Oo, üç tane donat ol. Aa, donat değil bu. Üç tane kek mi diyelim buna? Kek diyelim hadi. Üç tane bundan.
Ama
Bundan da üç tane çıktı.
ama bunlar kek değil ki, donat. On.
Bundan iki tane. Donattan iki tane çıkmış.
Hayır, onlar kek.
Ve yeşilden de
Onlar kek. Bunlar donat.
beyazdan bir tane.
Bunlar yüz tane çıktığı için bunlar donat. Bunların işi.
Odanı mı süsleyeceksin şimdi?
He?
Peki. Arslan bunlar çok güzeller. Değil mi?
Evet.
En çok hangisini beğendin?
Ben sadece renkli olanı biliyorum.
Renkli olan çıkmadı ama. Alırız tekrar, olur mu?
Evet.
Renkli olanı bulana kadar alacak mıyız?
Hı hı.
Gerçekten mi?
Almak zorundayız.
Zorunda mıyız? Neden? Çok mu sevdin onu? Peki. Ya bunlar çok güzel ama Alparslan, ben çok mutlu oldum bunları <laughs> görünce. Rengarenk. Harika. Ve böyle büyüğümüz var. Böyle. Sarımız var. Bundan da iki tane alacağız daha. Seriyi tamamlayamadık değil mi anneciğim?
Ne?
Büyüklerin.
Evet.
Ya gerçekten renkli çok güzel. Bir kutu daha alalım mı?
Evet, bununla bir parça yapayım. Kesi kesi.
Hmm.